Merhaba dostlar. Bugün herkese merhaba dostlar. Bugün e, Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. E, isterseniz LoL Mobile'da oynayabilirim. E, bu hesaba başlayalı çok olmadı. E, İnşallah iyi bir video çıkartmayı düşünüyorum. Bir de beyler e, başlayalı çok olmadığını nereden anlayabilirsiniz? Altta daha güncelleme tamamlanmamış. E, nedir onun adı? Altta da şey tamamlanmamış. Güncelleme. E, bir de arkadaşlar şimdi bir sürü karakterim gözükecek. Yani bir sürü karakterim var gözükecek. Lütfen yan, e, yan sen yeni başlamamışsın bir sürü karakterim var falan demeyin. E, onların hepsi bir günlük. O nedenle e, çok karakterim yok aslında. Bir günlükler var hep. E, o zaman isterseniz videomuza, maçımıza geçelim. E, beyler karakter seçim yerine geldik. İşte böyle bir sürü karakter var şu anda. Çünkü hepsi süreli. E, ben bu sürelilerden en çok oynadığım bu aslında. Çünkü bunu çok sevdim. Şu Uranüs'ü de oynuyorum. Bunu Dairon'u da oynuyorum. Ama bugün ücretsiz karakterlerden olan Dairon'u oynamak istiyorum videomuzda. Seçeyim. Dairon'un canlandır da seçeyim. Zaten diğerleri on saniye kalmadan seçeyim dedim. Evet, ben bu Dairon'u çok seviyorum. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bence bu oyunda kötü karakteriniz olsa bile e, seviye atladıktan sonra karakterleriniz çok iyi oluyor. Yani yeni karakter almıyorsunuz belki ama e, karakterlerinizin oyun içi. Yani kendi sevi bireysel karakterlerin bireysel seviyeleri oluyor ya oyun içi. Yani o seviyeleri atladıktan sonra zaten e, hiçbir sıkıntınız olmuyor. Adamlara çat çut vuruyorsunuz, öldürüyorsunuz. E, oyunu ben çok seviyor muyum? LoL Mobile'ı daha çok seviyorum. E, şey yaparsanız zaten X P köşesi var bakın orada. Ama ben X P köşelerinden hiç gitmedim, gitmem de. E, beyler nasıl desem, ne diyordum ya? He. E, işte LoL Mobile'ı çok oynamıyorum. Onun da zaten oynarsam en baştan başlayacağım. Videoda kasacağım. Videolarda kasacağım full. Beyler e, Brawl Stars videoları da çekiyorum ben. Brawl Stars oynayanlar bilir. E, Mortis'in aksesuarı vardır. Böyle etrafında döner.
O aksesuar bunda aksesuar olmayan şekilde var. Mesela bak ateş ettim. Durmuyor. Heh. Ateş. Aa.
Let me take you to another
Neyse beyler göster. Heh, bak dönen bir şey oluyor ya. Bak şöyle. Heh, öyle bir şeye döndüm, Mortis'in aksesuarına benzetiyorum ben onu.
to me.
Oo, canım çok azaldı. Bakın bu karakter çok iyi değil. Fakat seviyesini yükselttikten sonra dehşet bir şey oluyor bence.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Ee, bu maçlar biraz uzun sürüyor. O yüzden inşallah canı sıkılmaz diyorum. Ee, ben bunları oynarken hakikaten de canım sıkılmıyor.
Should have let allies teach how to fight.
Çünkü seviyorum. Kaçırmamam lazım bu sefer. Ee, Mortis'in aksesuarı gibi dediğim şey sayesinde aldım bu sefer. Şuradaki şeyleri öldüreyim. Seviye atlayayım biraz. Bossları öldüreyim. Sonra şu alta yardıma gitmeliyim. Ee, bu bosslara ulti atarak başlamayın önerim. Çünkü ulti atarak başladınız mı boşa işliyor. Bakın alttaki boss'a kadar ultim gitti.
The abyss is home to me.
Ama ben alta yardıma gitmem gerektiğini söylemiştim. Alta yardıma gitmedim fakat ama şimdi ortaya yardıma gideceğim.
Who would recognize someone as weak as you?
Yani beş seviyeye kadar kasayım da beş seviyeden sonrası kolay oluyor çünkü. Size de tavsiyem en az beş seviyeye kadar yükseltmeden çok dalaşmayın adamlar. Ben ne tarafa gidersem adamlar o tarafta ölmüş oluyor.
You to another world.
Biraz kötü bir olay çünkü çok kill alamayacağım bu yüzden. Buradan acilen kaçmam lazımdı.
Is home to me.
Ee, bu da çok işe yarıyor.
Recognize someone as weak as you.
Kestim ama ben de ölüyorum. Bana vurmayı bıraktı sonunda. Ee, üste geri dönmem lazım. beş seviye oldum. Artık adamların peşinde koşmaya başlayacağım. Alt tarafta adamları görüyorum. Oraya doğru koşacağım. Sıçramaya vereyim. Buna vereyim. Güç verme oranlarımı ben e, çok bir şey yapmıyorum. E, bu oyunu çok sevmiyorum. LoL Mobile'ı daha çok seviliyor e, zaten genelde. İnternet gideceği tuttu.
Why don't you just surrender?
E, double kill yaptım.
I will do anything for the abyss.
Dediğim gibi kule kırmayı boş verip adamdan adama koşmalıyım. Şu üstte çok adam var diye gördüm. O üstte doğru yardıma gideceğim. Ama ilk önce şu ortadakini keseyim. Bir tane yemeseydim sıkıntı olmayacaktı ama bir tane yedim.
Let me take you to another world.
Biraz sıkıntı edebilir bu bana. Tamam. Üste saldırıya geçmem lazım.
Poor you. Why don't you just surrender?
Bu arada benim en çok sevdiğim kapışma türü iki v bir. Çünkü iki v ikide falan hiç adil olmuyor bence. Hiç mantıklı değil.
Let me take you to another world.
Mesela şimdi ikisi birlikte de alsaydı daha mantıklı olur diyecektim. İnternetim gitti. Gelir şimdi. Rakipsiz oldum. yedi kill'in altısını hiç ölmeden yaptım. Ortada bir sorunumuz var galiba. Ortaya yardıma gidiyorum. Ortada çok durmayacağım çünkü zaten iki kişiler. Çok adiliyetsiz olmasın diye direkt şu tarafa doğru yardıracağım. He, burada boss doğmuş. Ben boss'a vur gireyim mi? Şimdi bu ikisini basayım da. Boss bana vuramıyormuş gibi oluyor bu ikisini basınca. Boss'un bayağı bir canını indiriyorum. Daha yeni vurmaya başlıyor bot bana. E, tek başıma boss kesiyorum görüyorsunuz. Bu karakter o yüzden iyi. Başıma boss kestim. Şuradan çok ilerlemişler. Şuraya gitmek istiyorum.
Why don't you just surrender?
Da üstte de üç ve bir atılıyor. Ee, iyi oldu sen beni kurtarman.
Let me take you to another world.
Geliyorum oraya. Tamam. Şimdi biraz şu sağ üstte doğru gitmek istiyorum. Oraya çok adam geliyor. Bizimkiler başka yerlerden ilerlerler. E, yedi kill şu anda. Kill rekoruma çık... Ya kill rekorum demeyeyim de şey e, hiç ölmeden ki kill rekoruma çıkacağım gibi.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Belki kill rekoruma da kill rekoruma bile yetişebilirim.
An ally has been slain. You destroyed a turret.
Hop seni bir keseyim de.
Who would recognize someone as weak as you?
Ya şu şey engelleme var ya, çok sıkıntı bence. Dondurma gücü engelliyor ya dondurup.
Triple kill.
E, üçünü birden kestim. İyi bir davranıştı. Şöyle bir can yenilemek istiyorum.
Why don't you just surrender?
Hızlı hızlı. Enerjim kritik seviyelere düşüyor.
I will do anything for the Abyss.
Kill rekorum bu arada kaç diye sorarsanız on sekiz.
Our turret
Kill rekorum benim de buradan çok ilerlemişler. Buraya yardıma gelmeliydim.
legendary.
Ben burada adam yok diye çok buraya gelmemiştim.
Who would
Your team
Kaçıyor.
recognize someone as weak as
destroyed a turret. Turtle resurrecting soon.
Ben niye gelince kaçıyorsunuz oğlum ya? Ben de kapışayım.
Legendary.
Ben de kapışmak istiyorum. Ben üstü yaşına bir canımı yenileceğim. Sonra alttaki canlandır ve yenileme dolunca diğer boss'u da kesmeyi düşünüyorum.
Why don't you just surrender?
Ama ilk önce sağ üstte yardıma gitsem iyi olacak. Sol üst, aynen sol üst, pardon sağ üst dedim.
Your team destroyed a turret.
Sağ alt taraf oluyor. Üst, sol, pardon pardon. Oo, engelleme koyunca biterim bu arada ben. Engelleme koyunca bitirdiler beni. İşte o engelleme koymadıkları sürece çok iyi kombolar yaparak alabiliyorsun. Ama şu engelleyen kim bilmiyorum ama o engelleyen yüzünden sıkıntıya gireceğim gibi gözüküyor.
Turret has been destroyed.
on üç kill. İyi bir kill, kill rekoru gelir bu maç.
Turret is under attack. Your team destroyed a turret.
Ee, bence şöyle düşünüyorum. Ben şu anda on beş altı kill alırsam yeni kill rekoru gelir.
An enemy has been slain.
Bu biraz zor, biraz da kolay.
Slain.
Bu arada tek bir maç atacağım, haberiniz olsun. Ee, zaten bugün iki video atacağım. Bir süre boyunca video atamadım.
You have slain an enemy.
Bugün iki video atmam çok iyi olur diye düşündüm. Oo, büyük boss.
Your team destroyed a turret.
Bakın beyler, şu anda bu boss'u kesersem bizden oluyor. Bizden olan boss gelmiş. İnşallah direkt almıyordur diyecektim de almıyormuş. E, neyi bekliyorsun dersen şu altı, beş, dört onu bekliyorum.
Ally has been slain.
Şu anda biraz sıkıcı olabilirim ama üç bin iki yüz canı var. Maalesef ki şöyle de almak zorunda kalacağım.
Team destroyed a turret.
Bastım bu ikisine. Hop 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 hop. Böyle yardıra yardıra keseceğim inşallah. Oo, bunda da engelleme var. Engellemeleri olmasa bütün herkesi keserim ben burada.
Let me take you to another world.
Tek başıma bu boss'u kesersem çok fena olurum ha. Hayır be, oyunu kazandık.
Victory!
Ee, o boss kesseydim tek başıma müthiş olurdu ki. Ee, gördünüz. <sighs> Yani yargı dağıtıyorum. Ne yapabiliriz? Lol. Ay şey ismini unuttum. Bang Bang. Bizim suçumuz değil yargı dağıtmamız. Değil mi arkadaşlar? Yargı dağıtmamız bizim suçumuz değil yani. Ee, bugün bir oyunda atmayacağım. Çünkü videodayım. Ee, bugünkü videomuz, bugünkü demeyeyim yani. Ee, bu videomuz bu kadar olsun. Çünkü bugün ikinci bir video atabilirim telafi olsun diye atmadığım sürenin. Atamadım. Ee, şu yılbaşı dönemlerinde canınız, dün atacaktım normalde bu videoyu. Ee, bu videoyu ben kaç ne zaman çekiyorum şu anda bilemedim. Bir bakıyorum hemen. Ben bu videoyu ver bakın böyle böyle hep geliyorlar ya. Ee, ben bu videoyu aralığın onunda çekiyorum aynen. Şu anda aralığın onu. Ee, şeye baktım da tarihe beyler. Şu anda aralığın onu. Ben bu videoyu çekerken aralığın onu yani. Ee, iyi bir maç olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu sevdiyseniz yorumlara lol bu, e, bu videoyu çok sevdiyseniz on beş like'ın üstünde bekliyorum. Güveniyorum size. Ee, bir hafta içerisinde on beş like'ın üstüne çıkarsa bu video bir şey daha çekeceğim. Bir Mobile Legends Bang Bang daha çekeceğim. Ee, hem like atın hem de Mobile Legends Bang Bang mı LOL Mobile mı çekeyim? Onu söyleyin. Ee, hadi bugünlük bu kadar olsun. Çok fazla dedik. Beyler. Görüşürüz.